Sole manyetik bel bandı. Bel ağrıları, ağır kaldırma, uzun süre eğilerek çalışma veya aynı pozisyonda kalma, fazla kilo, az ve kalitesiz su içmek, uzun süren stres gibi sebeplerle bel bölgesinde oluşan ani veya süre gelen zorlamalar sonucu oluşur. Sole manyetik bel bandı, ani ve uzun süreli bel ağrılarında, omurgadaki fıtıklarda ve disk kaymalarında ve omurganın şekil bozukluklarında, ameliyat sonrası iyileşme sürecinde, skolyoz, kifoz, omurga kırıklarının tedavi sürecinde manyetik destek ile hızlı iyileşmeye yardımcı olur. Disk kaymalarında ve sporcularda, beli koruyucu olarak kullanılır. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.